Daha önce bir filmin neden çok izlendiğini konuşmuştuk. Bugün ise bir filmin neden battığını konuşacağız. Bu duruma verebileceğimiz en yakın örnek de elbette ki La La Land ve Whiplash gibi çok sevilen, çok ses getiren filmlerin yönetmeni olan Damien Chazelle'in son yapımı Babylon'du. Zira Babylon aslında sinemaya bir aşk mektubu olarak tanımlanırken aynı zamanda otuzlar Hollywood'unun yozlaşmış yapısını tüm gerçekliğiyle gözler önüne sermesinden ötürü de günümüz Hollywood'u tarafından adeta kara listeye alınarak yok sayıldı.
Mesela iki bin yirmi üç Oscar'larına baktığımızda hem yönetim olarak hem oyunculuk anlamında hem prodüksiyon anlamında bu kadar üst seviye bir film olmasına rağmen sadece üç adaylık ve bunlar da kostüm, müzik ve prodüksiyon tasarımı oldu. Mesela hiçbir oyuncu aday gösterilmedi. Yönetmen olarak Damien Chazelle aday gösterilmedi ve tabii ki film aday gösterilmedi. Çünkü filme karşı garip bir şekilde bir kara propaganda oluştu. Büyük yapımcılar o filmde yaşanan olayları, o filmdeki gerçekliği kabul edemedi.
Kesinlikle, yani Babylon'la ilgili yapılan özellikle büyük kalemlerden gelen yorumları incelediğimizde pek objektif olarak bakılmadığını düşünüyorum ben şahsen. Zira film bana oldukça keyifli bir deneyim sundu. Evet, herkes bu filmi izlediğinde bu bir masterpiece demeyecektir elbette. Ama günümüz sinema standartları için oldukça bence etkileyici ve yılın öne çıkan, öne çıkması gereken filmlerinden birisiydi.
Çok doğru, çünkü Babylon'u ben evde deneyimledim ve keşke bu filmi sinemada deneyimleyebilseydim dediğim bir film oldu. Çünkü öyle bir görsel dünya var ki sen onun içinde sinemada hapsolabilirsin hissiyatı var. Ve bu film dijitale yapılmadı. Bu film sinemaya yapıldı. Bu film sinemaya ne kadar yerse de, özellikle Hollywood'u ne kadar yerse de aslında bu bir sinemaya övgü yani. Sinemanın neden sinema olduğunu, neden bizim o salonlara gidip film seyrettiğimizi bize hatırlatan bir filmdi. Fakat işte özellikle büyük yapımcıların nasıl böyle bir şeye kalkışır bu film düşüncesiyle birlikte bir de üstüne eleştirmenler, sosyal medyanın da devreye girmesi falan derken bir anda Babylon'a karşı hem bir kara propaganda hem izleyenin de bir anda sevmediği bir film oldu mesela. Aslında çok güzel bir film. Bu önyargılar yüzünden izleyici de filmi sevmedi ki.
Dediğin gibi aslında insanların zihninde de bir ön yargı oluştu. Ama bu kesinlikle ilk değil. Yine Damien Chazelle'in bir önceki filmi olan First Man'e baktığımızda onun da aslında benzer badireler atlattığını görebiliyoruz. Ay'a ilk adım atıldığında da Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi bayraklarını bu kadar ön plana çıkartırken First Man filminde Damien Chazelle bu bayrağı göstermedi ve bundan dolayı Amerikan halkından, özellikle milliyetçi Amerikan halkından oldukça büyük bir tepki aldı.
Bunun için Damien Chazelle şöyle bir şey söylemişti. Bu aslında Amerika'nın üstüne alabileceği bir başarı değil. Bu insanlığın başarısı. Ve aslında çok geniş bir perspektiften baktığımızda ne kadar doğru bir yere parmak bastığını düşünsek de bu durum dediğin o milliyetçi kesim tarafından kesinlikle kötü algılandı ve insanlar Özellikle o milliyetçi kanat nefret etti bu filmden. Babylon'u konuşurken aslında eleştirmenlerle birlikte oluşan önyargıdan bahsettik. Bir film neden batarı düşündüğümüzde bunun şu an en büyük etkisi belki de sosyal medya gücü.
Aynen öyle. Çünkü aslında bugün ne izleyeceğimize, ne tüketeceğimize sosyal medyadaki insanların genel olarak yarattığı algı üzerinden karar veriyoruz. Takip ettiğimiz bir sinema eleştirmeni, bir sinema influencer'ı ya da genel olarak arkadaşlarımız, dostlarımız, insanlar izlediği şeyleri paylaşıyor sosyal medyalarında, Instagram'da, özellikle Twitter'da bunlar çok gündem oluyor. Ve Twitter'da olan bu gündemler sonucunda bazı filmler bazı yaftalamalarla karşılaşıyor. Ve bunun sonucunda da birçok film aslında izlenilmeden hakkında infaz kararları verilebiliyor.
Mesela birkaç yıl önce sinemaya çıkan ve dünyanın en çok izlenen müzikallerinden biri sıfatıyla sinemaya uyarlanan Cats filmi, yani aslında bahsetmek gerekirse gerçekten kötü bir film, yani yalan yok. Fakat şöyle bir durum var. Film daha piyasaya çıkmadan önce o kadar gömüldü ki. Yani Twitter'da filmi yerle yeksan ettiler. Göme göme üstüne toprak ata ata bir hal oldular. Ve bu da seyircide gerçekten çok kötü bir algı yarattı. Filmi izlemeyen insan bile şuna girişmeye başladı. Ya çok kötü film. Ya izlemedin ama çok kötü film.
Evet, yani burada kesinlikle bir yargısız infaz durumu var. Zira bir düşündüğünüzde birçok film hakkında izlemeseniz de hakkında fikir sahibi olabiliyorsunuz. Özellikle yeni çıkan filmleri düşündüğümüzde film sinemaya geliyor. Biz sinemada izlemek istemiyoruz. Hem belki bu maddi sebeplerden olabilir, zamanımız yoktur, üşeniyoruzdur, salona gitmek istemiyoruzdur, alışkanlıklarımız değişmiştir vesaire vesaire. Ve o film çıkıyor, yorumlarına bakıyoruz ve insanlar, eleştirmenler bu film hakkında kötü yorumlar yapmış. İzlemeye değer bulmamışlar. Bu film bizim zihnimizde artık bu yorumlara paralel olarak izlenmeye değer olmayan kötü bir film. Ve bu zihnimizde yer ediyor. Dolayısıyla aslında biz bu filmle ilgili hiçbir şey izlemeden sadece hakkında birkaç yorum okuyarak bu film hakkında fikir sahibi oluyoruz ve bu filmi aslında yargısız bir şekilde infaz etmiş oluyoruz.
Mesela bahsettiğin sebepten dolayı kendi fikirlerimize de yönelemiyoruz. Başkasının düşündüğü gibi düşünüyoruz. Bu da uzun vadede herhangi bir film olsun, herhangi bir durum olsun, bunda bile hayatımızın belli bölümlerini çok ciddi şekilde etkiliyor.
Aslında bir tek düzeleşmek var. Yani herkes aynı fikirde oluyor. Bu aslında çok saçma bir şey. Hele sinema gibi aslında hedefinde, tamam belki ana akımda bu o kadar mevcut değil ama sinemanın geneline baktığımızda hedefinde insanlara bir şey deneyim ettirmeye çalışıyor. Farklı duygular, farklı tecrübeler yaşatmayı amaçlayan bir alanda herkese aynı şeyi sunmak ve herkesin bu konuda aynı şeyi düşünmesi Bence çok hedeflenen bir şey değil. Ama günümüzde geldiğimiz noktaya baktığımızda kesinlikle bu çok mevcut. Yani insanlar manipüle olmaya çok açık bu konularda aslında. Gerçekten iyi sinema seyircileri belki filmler hakkında kendi fikirlerini dile getirmekten çekinmiyorken bunu genele vurduğumuzda birçok insan aslında başka birisinden duyduğu fikri benimseyerek onu kendi fikriymiş gibi lanse ediyor. Burada demek istediğim hani başkalarının fikirlerini çalmak değil, aslında tam tersi, bunu istemsizce bilinçsiz şekilde yapıyoruz. Başka insanların yorumlarını tüketerek onları adeta kendimizmiş gibi kabulleniyoruz ve içselleştiriyoruz.
Onun dışında bir film neden batarı düşündüğümüzde birkaç farklı örnekler de var, değil mi?
Evet, belki daha önce fazla duymamışsınızdır bunu ama Batgirl diye bir film vardı. Böyle bir proje mevcuttu ve bu film aslında çekildi. doksan milyon dolarlık bir harcama yapıldı bu film için. Ancak bir anda ortadan kayboldu ve rafa kaldırıldı. Filmin yapım şirketi olan Warner Bros. Discovery Plus ile platformlarını birleştirdi. Bunun sonrasında da birçok aslında bu platformlarda çalışan yöneticiler yer değiştirdi. Ve aslında Batgirl projesi ortaya çıkarken mevcut olan insanlar bu birleşmeden sonra değişmiş oldu. Dolayısıyla bu projeye onay veren insanlar yerlerini bu projeye inanmayan kişilere bıraktı. Bundan dolayı da gelen yeni yöneticiler bu filmin markalarına zarar verebileceğini düşünerek yapacakları bütün filmlerin çok büyük bütçeli olması gerektiğini savundu. Batgirl ise biraz daha orta bütçeli diyebileceğimiz bir klasmanda yer alıyordu. Ve bu yüzden projeyi ne sinema salonuna ne de dijital platformlara sunmamaya karar verdiler. Bunu yapmalarındaki asıl motivasyonları ise aslında bu filmi piyasaya sürdükleri anda ödemeleri gereken neredeyse doksan milyon dolarlık bütçeleri kadar karşılarına çıkacak olan bir vergiydi. Bu vergiden muaf olmak için de filmi tamamen piyasadan çekmeye karar verdiler. Çünkü hani filmin zaten çok bir getiri sağlayacağına inanmıyorlardı. O yüzden dediler ki biz ekstra bir vergi masrafına gireceğimize yaptığımız doksan milyon dolarlık harcamayı çöpe atalım ve bu projeyi yayından kaldıralım. Yani çok enteresan bir karar aslında.
Ve tabii ki aslında birkaç sene önce tüm dünyayı etkileyen pandemiden de bahsetmeden olmaz. Çünkü pandemi döneminde gerçekten filmler çok zarar etti. Yani çok sıkıntıya girdiler. Zaten her yapım şirketinin kendi dijital platformu kurmasının nedeni de buydu. Çünkü film gişede gösterilemiyor. E ben nerede göstereceğim? Kendi platformumu kurayım. E ben bedavaya da gösteremem. Abone çağırayım. Fakat şöyle bir durum oluşmuştu benim hatırladığım kadarıyla. Mulan diye bir film inanılmaz derecede yüksek bir reklam bütçesiyle ortaya çıktı ve hani birçok e, afişi de dünyada bayağı yayıldı. Bu böyle bir film gelecek falan diye. Bunun üstüne pandemi patladıktan sonra film yüksek bütçesinden dolayı Disney'in elinde patladı. E şimdi Disney ne yapacaktı? Elinde bir dijital platform var ama sadece belli başlı ülkelerde var. O da şunu tercih etti. Filmi çevrim içi olarak parayla biletini satayım dedi. E bu da patladı.
Ve o Mulan filmi de prodüksiyon açısından büyük zararlar elde etti.
Evet, gerçekten bu bilet satma politikası kesinlikle Disney'i büyük bir zarara uğrattı. Ancak artık bundan muhtemelen derslerini çıkarmışlardır ve günümüzde oldukça yaygınlaşan bu abonelik sisteminin ne kadar karşılık bulduğunu kesinlikle fark etmişlerdir. Ama aslında baktığımızda bu abonelik sisteminin de geleceği birazcık tartışmalı. Yani sonuçta size ait olmayan filmlerin, dizilerin lisanslarını almak oldukça yüklü miktarda para demek. Bunları karşılayabilmek için de bu abonelik ücretlerinin bütün dünyada zamlanması gerekiyor. Bu da bizi başka bir çıkmaza doğru götürüyor olabilir. Ancak bu da başka bir videonun konusu olsun ve bunu sonraki videolarımızda tartışalım.
Yani aslında özetlersek biraz kara propaganda, biraz sosyal medya etkisi, biraz da filmin gerçekten kötü olmasından dolayı filmler batıyor diyebiliriz.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizler de filmlerin batma sebepleriyle ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.